Merhaba, bugünkü konumuz yapay zeka dünyasında adeta bir devrim yaratan bir fikir, bilgi damıtma. Yani dev gibi bir yapay zekanın aklını küçücük, cebe sığacak bir modele nasıl aktarırız, işte ona bakacağız. Şöyle bir düşünelim, elinizdeki en akıllı yapay zeka modelleri genelde o kadar büyük ve yavaş ki telefonunuzda falan çalıştırmanız neredeyse imkansız. İşte bu çözmemiz gereken en temel sorunlardan biri. Yani karşımızda iki seçenek var. Bir yanda uzmanlar kalabalığı diyebileceğimiz, birden fazla modelin bir araya geldiği ve neredeyse hiç hata yapmayan devasa sistemler. Ama bunlar hem çok yavaş çalışıyor hem de maliyetleri acayip yüksek. Diğer yanda ise tek başına çalışan, hızlı ve ucuz yalnız kurt modeller var. Ama tabii onlar da o kadar akıllı değiller. Peki bu uzmanlar kalabalığını neden eğitim sırasında bu kadar harikalar yaratıyor da iş kullanmaya gelince bir anda bu kadar kullanışsız hale geliyor? Olay tamamen çeşitlilikte aslında. Yani bir sürü farklı modelin tahminlerini alıp ortalamasını bulunca ortaya inanılmaz derecede isabetli bir sonuç çıkıyor. Zaten bu yüzden makine öğrenmesi yarışmalarını hep bu tür topluluk modelleri kazanıyor. Ama işte madalyonun bir de öbür yüzü var. Bu modeller gerçek hayatta kullanmak için çok hantal, çok verimsiz. İşte tam bu noktada aklımıza o müthiş fikir geliyor. Peki o dev uzmanlar kalabalığının sahip olduğu bütün o bilgeliği, bütün o tecrübeyi alıp tek bir tane, küçücük ve verimli bir modele sıkıştırabilseydik, mümkün mü bu? İşte bilgi damıtma dediğimiz kavram tam olarak bu. Düşünün ki çok tecrübeli, bilge bir öğretmen var ve bu öğretmen kendisinden çok daha küçük bir öğrenci modeli bildiği her şeyi öğretiyor. Ama sadece bu doğrudur, bu yanlıştır diye değil, işin inceliklerini, sezgilerini, yani bütün o nüansları da aktarıyor. Ve bu işin en ilginç kısmı da bu zaten. Asıl sır, makalenin yazarlarının karanlık bilgi adını verdiği şeyde saklı. Yani büyük model, küçük modele sadece doğru cevabı öğretmekle kalmıyor, aynı zamanda doğruya yakın olan yanlış cevapları da öğretiyor. Bak bu cevap yanlış ama şundan dolayı biraz benziyor gibi. Peki öğretmen model bu karanlık bilgiyi öğrenciye nasıl aktarıyor? İşte burada devreye yumuşak hedefler dediğimiz bir yöntem giriyor. Normalde bir model nasıl eğitilir? Ona bir köpek resmi gösterirsiniz ve dersiniz ki bu yüzde yüz köpek. Buna katı hedef diyoruz, cevap net. Ama damıtma yönteminde öğretmen şöyle diyor: bak bu resim yüzde doksan ihtimalle bir köpek ama biliyor musun yüzde sekiz oranında kediye, hatta yüzde bir oranında da kurda benziyor. İşte bu yumuşak hedef sayesinde öğrenci model çok daha derin bir şey öğreniyor. Bu tabloda da farkı net bir şekilde görebiliyoruz aslında. Bakın katı hedefte köpek bir, diğer her şey sıfır. Net. Ama yumuşak hedefe bakın. Köpek hala en yüksek olasılık ama diğer sınıflara da küçük olasılıklar verilmiş. Bu ne demek? Bu öğrenci modele sınıflar arasındaki ilişkileri, o ince bağlantıları öğretiyor. Yani bir köpeğin bir arabaya göre bir kediye çok daha fazla benzediği bilgisini veriyor. İşte bu inanılmaz zengin bir öğrenme sinyali.
Ve bu öğretme şekli gerçekten de insanın aklını başından alan bazı sonuçlar doğuruyor. Aktarılan bu bilginin ne kadar güçlü olduğunu şimdi göreceksiniz. Şimdi sıkı durun. Araştırmacılar çok ünlü bir deney yapıyorlar. Bir öğrenci modeli el yazısıyla yazılmış sıfırdan dokuza kadar olan rakamları tanısın diye eğitiyorlar. Ama işin içinde bir bit yeniği var. Modele eğitim boyunca bir tane bile üç rakamı göstermiyorlar. Hiç. Soru şu, bir model hayatında hiç görmediği bir rakamı tanıyabilir mi? Sadece diğer rakamlar hakkındaki karanlık bilgiyi öğrenerek üçün neye benzediğini anlayabilir mi? Sonuç inanılmaz. Model, hayatında tek bir örneğini bile görmediği üç rakamını yüzde doksan sekiz virgül altı doğrulukta tanımayı başarıyor. Bu ne demek biliyor musunuz? Model üçü ezberlemedi, üç kavramını öğrendi. Diğer rakamların birbirine ne kadar benzediği ya da benzemediği bilgisinden yola çıkarak üçün nasıl bir şey olması gerektiğini kendi kendine anladı. Hatta deneyi daha da zorlaştırıyorlar. Modeli sadece yedi ve sekiz rakamlarını kullanarak eğitiyorlar. Sadece bu ikisi. Ve sonuç, bu model bile diğer bütün rakamları, yani sıfırdan dokuza kadar hepsini yüzde seksen yedi gibi müthiş bir doğrulukla sınıflandırabiliyor. Tamam, bütün bunlar laboratuvarda harika sonuçlar. Peki gerçek hayatta ne işe yarıyor? Aslında bu yöntem şu an kullandığımız pek çok ürünü daha akıllı ve daha hızlı hale getiriyor. Mesela konuşma tanıma sistemlerini ele alalım. Devasa bir uzmanlar kalabalığı modeli yüzde altmış bir nokta birlik bir doğruluk oranına sahip. Damıtma yöntemiyle eğitilen küçücük bir model ise yüzde altmış nokta sekize ulaşıyor. Yani performans neredeyse aynı ama bu küçük model çok daha hızlı ve verimli çalışıyor. Telefonunuzdaki sesli asistanın size anında cevap vermesinin arkasında yatan sırlardan biri de bu işte. Ve bu yöntem küçük işlerle sınırlı değil, devasa ölçekte de çalışıyor. Google, içinde yüz milyon resim olan kendi veri setinde bunu deniyor ve görüyorlar ki genel bir öğretmen modelden öğrenen daha küçük uzman modeller performansı çok kısa bir sürede ciddi anlamda arttırabiliyor. Peki tüm bu anlattıklarımızdan çıkarmamız gereken ana fikir ne? Bütün bunlar yapay zekanın geleceği için ne ifade ediyor? Şunu anlıyoruz, daha iyi bir yapay zeka için ille de daha büyük modeller inşa etmek zorunda değiliz. Asıl mesele var olan bilgiyi ne kadar verimli bir şekilde çıkarıp aktarabildiğimiz. Yani bilgiyi keşfetmek için devasa modeller kurmaktan korkmamıza gerek yok çünkü artık o bilgiyi alıp herkesin kullanabileceği küçük, hızlı ve pratik bir pakete nasıl damıtacağımızı biliyoruz. Ve bu da bizi oldukça kışkırtıcı bir düşünceyle baş başa bırakıyor. Belki de yapay zekadaki bir sonraki devrim daha büyük beyinler inşa etmekten değil, çok daha iyi öğretmenler yaratmaktan geçiyordur.